Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Ee, aslında biz bu videoyu Alaaddin Hocanızla beraber çektik. Tamam mı? Alaaddin Hocanız sonra evden çıktı. Ben de montaja oturdum. Bir baktım montajda video patlamış arkadaşlar. O yüzden dedim bu seferlik tek çekeyim. Zaten birkaç gün sonra tekrar Alaaddin Hocanızla beraber. Bu arada babam, bilmeyenleriniz varsa beraber tekrar burada olacağız zaten. Şimdi öncelikle lafa başlamadan önce ben sana teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. Emek verdiğin için çok teşekkür ederim. Çünkü herkes emek vermez. Bu salonu herhalde kendi evinin salonundan daha fazla görmüşsündür muhtemelen. Bizimle beraber emek verdiğin için, bize inandığın için çok teşekkür ederim. Dün akşam saat sekiz gibi sorular yayınlandı. Soruları inceledim. Ufak bir buruk mutluluğum oldu. Mutluluk kısmım şu. E, sınav stili tam istediğim gibi geldi. Tam hep bahsettiğim işlerden gelmiş. Yani sayısal soruların olmadığı, tamamen temel kavramlara dayalı. Yani bütün yıl boyunca neyin üzerinde durduysak o geldi. Özellikle yani şunu iyi ki çıkartmışım dedim. Şunu iyi ki çıkartmışım. Çok fazla mesaj geldi sizden. Ee, Alaaddin hocanızın da A Y T kimya denemeleriyle aynı şekilde. Yani gerçekten dört dörtlük bir iş yapmışız dedik. Çünkü hani bu işte biraz da ismimizi koyduğumuz için sınavdan sonra ya hiç bahsetmediğiniz şeyler çıktı, işte sizinle çalıştım lanet olsun falan tarzı bir yorum hiç almadık. Yani dün gerçekten akşam yastığa kafamı koyduğumda gerçekten huzurla uyudum. Yani öyle basit makine, tork, denge, ağırlık merkeziyle bütün yıl biraz kafamın etini yediniz ama sınavda bir makas sorusu çıktı. İnanın o konulara girseydik, yok ağırlık merkezinde cismi çıkarttık, ağırlık merkezi nereye kayar, yok basit makinede H kadar çektik, işte H bölü iki kadar yükselir gibi, yok çubuğu astık, denge noktası böyle tork oldu, şu kadar oldu, şu oldu, bu oldu gibi çok fazla sayısal işler barındırdığı için o konulara girmemiştim. İyi ki de girmemişim. Sizin de vaktinizi çalmadım. Bütün, ben zaten buna ne zaman inanacaktınız dedim. Sınav günü o kitapçığı açtığınızda diye söylemiştim. Öyle de oldu. Bütün yıl boyunca hep sayısal sorulardan sizi uzak tuttum. Hatta çoğu öğrenci bazen bu konuda beni eleştirdi. Çok yoğun bir çevre baskısı yedim bu yüzden. Hocam yani sayısal soru hiç mi sormayacaklar? Yani hani çöz diyordum da hani öyle çok bir sayısal soru bekleme diyordum. Kazanımlara hakim olmak böyle bir şey çünkü. Ee, bütün yıl yaptığımız tüm çalışmaların kimya ve fizik adına gelmesi beni çok mutlu etti. Seneye de böyle olacak. Eğer aranızda mezuna kalacak olan öğrenci varsa veya şu an on birinci sınıf on ikiye geç, geçen öğrenciler varsa bunlar kulağına küpe olsun. Bu sınavı kazanmanın yolu sınavı tanımaktan geçiyor biraz da. Nasıl ilerlemeniz gerektiğini bilmeniz çok çok önemli. Yumurta sorusunun çıkmasına çok sevindim. O soruda kulaklarım bayağı çınlamış sanırsam, çok mutlu etti beni.
Ee, yani gelmesi gereken sınav buydu açıkçası. Ha, buruk kısmı ne? Keşke birazcık daha zor sorsalardı. Biz çünkü daha zorlarını çözdük. Çok daha zorlarını çözdük yorumsal olarak. Şu A Y T fizik taramada inanılmaz güzel sorular çözmüştük. Gönül isterdi gelseydi. Ama bazen de böyle oluyor ne yazık ki. Kimya kısmını çok beğendim. Ee, özellikle kimyada hep şunu söylüyordum size. B K S ile çalışıyorsanız, Alaaddin hocanızla çalışıyorsanız üzerine bir soru bankası çözmeyin. O kitapta yeterince soru var. O kitapta yeterince anlatım var. O vaktinizi gidin Türkçe matematiğe verin dedim. Kendi dersim için de bunu söyledim. Fizikten üç dört tane soru bankası çözmenize gerek yok. Bunlara girmeyin artık. Bitti bu. O devir kapandı artık. Yani bu seneden sonra zaten kimsenin bana bu sorularla geleceğine artık pek ihtimal vermiyorum. Gelirse de gülüp geçerim artık çünkü. Ee, Discord'da arkadaşlarınıza da sordum. Ya bu önyargıyı nasıl kırabiliriz diye. Hocam tecrübeyle kıracak öğrenciler dediler. Gerçekten de haklılar. Bir tane öğrenci şey dedi. Hocam valla fizikten üç soru bankası çözdüm ama boşmuş ya dedi. Hani sizin yayın yetiyormuş dedi. Yani yetecek çünkü neyin ne olduğunu biliyoruz. Hani birazcık uzman olduğumuz konuda birazcık böyle konuşmamız gerekiyor. Çünkü sizin geleceğinizi etkileyen bir sınavda ben senin saçma sapan işlerle vaktini çalmak hiçbir zaman istemedim. Alaaddin Hocan da istemedi. Biz sana hep ne dedik? Ya Türkçeyi zor sorar ya matematiği zor, zor sorar. Fizik, kimya, biyolojiden deli dehşet bir şey bekleme demiştim. Sınav belli, gelen sorular belli, kazanımlar belli. Bu kazanımların dışına hiçbir zaman çıkma dedim. Bazen şöyle yorum da aldım. Hatta bulursam alt tarafa koyarım. Hocam diyor sizden konuyu dinledim, çok iyi anladım, kitabı açtım, sırf sayısal işlemli sorular var, ne yapmalıyım dedi. O kitaptan kurtulabilirsin demiştim. İnşallah kurtulmuştur yani. Dershanenizde sayısal işlemler olabilir, okulunuzda sayısal işlem olur, etüdünüzde sayısal işlem olur. Arkadaşlarınız işte üç kitap bitirmeden fizik fullenmez, kimya fullenmez diyebilir. Artık bu defteri tamamen kapatın abi. Bitti. Artık bitti. Ben iki yıldır verdiğim savaşın gerçekten haklı biraz gururunu yaşıyorum bu konuda. Ee, tam böyle istediğim gibi geldi. Keşke birazcık daha zor olsaydı dedim. Ama verdiğin emek için diyorum tekrardan teşekkür ederim. Herkesin verebileceği bir emek değil bu. Onun dışında mesela kimyada da şöyle olaylarımız olmuştu. Hocam şu kalkmadı mı, bu kalkmadı mı, işte Alaaddin Hoca anlatmış vesaire. Alaaddin Hocanız buradayken çok güzel açıkladı onları. Ee, kalktı dediğiniz o katlı oranları çok güzel sorular. Aldehitler, organik kimyada organik bir tepkime sorular. Yanma tepkimesiyle ilgili sorular sorular. Nernst denklemini çok güzel yorumlayan sorular sorular. Kimyanın ben kolay olduğunu düşünmüyorum. Çalışana kolay. Sen çalıştığın için sana kolay geliyor. Herkes o emeği vermiyor. Yani muhtemelen çoğu insanın kimyadan ben soru kaçırdığına inanıyorum. Ama gerçekten işin kimya tarafında Alaaddin Hocanız gerçekten çok güzel bir iş çıkarttığını bir kez daha görmek beni çok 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 mutlu etti yani. Ee, bu konuda gerçekten mangalda kül bırakmaya gerek yok. Discord'tayken bir tane öğrenci şey dedi. Hocam kimya soruları tam böyle B K S tadındaydı. Dedim kaç net yaptın dedi. on üç yaptım dedi.
Ya şimdi tam böyle B K S tadındaydın diyorsun. Evet hocam dedi. Ya ona üç yaptım diyorsun. Nasıl yani? Hocam dedi ben geçen sene yerleştim dedi. Ben bir senedir kitap açmıyorum. Öylesine girdim. Geçen seneki bilgilerimle yaptım dedim. Ya ona üç mü yaptın dedim. Hocam aslında on ikiye birdi de o dedi. Dikkat hatasından kaç dedi. Yani çok mutlu oldum. Yani bir yıl geçmesine rağmen kafadan silinmemesi çok güzel bir şey. Durum bu. Şimdi sınav hakkında sonuçları bekleyeceğiz. Herkes belli tahminler yapacak. İnanın bu konuda bana pek mesaj atmayın. Çünkü tahmin sıralamasını çok fazla yorumlayamıyorum. Elimde çok fazla done yok. Bence de hani Ö S Y M o sonuçları açıklayana kadar herkesin yaptığı sıralama tahmini de böyle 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 gider. Bir bakacağız. İnşallah emeklerinizin karşılığını alabildiğiniz bir sıralama olur. Olmazsa da çok üzülmeyin. Yani bu sınav şu anda size çok büyük bir basamak gibi geliyor ama aslında o kadar değil. Mezuna kalabilirsin. Benim iki kez, üç kez, hatta dört kez mezuna kalan öğrencilerim oldu. Fazlasıyla oldu. Ee, keşke diyorum sınav sistemindeki sorular birazcık daha fazla olsa güzel olurdu. Belki bilmiyorum seneye sınav sistemi değişir mi bilmiyorum ama en azından soru sayılarını arttırırlarsa güzel olur. İşte böyle bir sınav sistemi olunca neye ne kadar vakit vermeniz çok önem taşıyor. İşte biraz da onu ben göstermeye çalıştım hep size. Yani bak kendi dersimi anlatıyorum. Evet fizik bu kadar. Ama seni biz bu kadarla muhatap ediyoruz. Bu kadar çok dışına çıkmana gerek yok. Azıcık dışına çıkabilirsin merakını gidermek için ama bir matematiği, bir Türkçeyi her sene zorlayan bir kurumda sen fizikten, kimyadan şov yapmana ya da biyolojiden şov yapmana çok gerek yok. Merakın varsa üniversitede bu merakını gider. Ama maalesef sınav anında Ö S Y M senin neyi ne kadar bildiğine bakmıyor. Onu o optiğe ne kadar kodladığına bakıyor. Sıkıntı bu. O yüzden eğer seneye tekrar girecek olanlar varsa veya ilk kez girecek olanlar varsa bunları lütfen hatırlasın. Bunları hala defalarca muhtemelen ileride söylemeye devam edeceğim. Oy, vallahi güzel bir sene oldu. Ben size gerçekten mutluydum. Gerçekten biraz da hüzünlüyüm böyle. Aranızda çok fazla gidecek öğrenciler olacak. Artık üniversiteden arada sırf keyif için gelir izlersiniz buraya. Arada bir selamınızı eksik etmeyin derim. Ee, ama e, bu çalışmalarınız size hep bir e, anekdot olsun. Yani yapılan çalışmayı ileriki hayatlarınızda bir sürü yerde yapacaksınız. Üniversitede inşallah yapacaksınız. Mezun, e, iş sahibi olduğunuzda yapacaksınız. Hani bu işin akıllı çalışma işini her zaman bilin. Bir işin neye gerektiğini, ne gerekmediğini iyi kestirirseniz gerçekten çok büyük bir verim alıyorsunuz. Ve bunu her zaman bilin yani.
Tamam. Durum bu yani. Başka ne konuşabiliriz? Şöyle bir düşüneyim. Çünkü biraz lang diye girdim videoya. Başka pek bir şey yok. Ama keşke birazcık daha zor sorsalardı be. Bir kaykay sorusu gelseydi fena mı olurdu sanki? Şöyle manyetizmadan da bir güzel bir şey gelseydi fena mı olurdu? Ama ben sana söyleyeyim. Herkes senin benim yaptığım çalışmayı yapmadı. Yani o fizikte yine ortalamalar açıklandığında yine fizik ortalaması bir gelecek. Maalesef böyle bir durum olacak. Ama bakalım sonuçlar nasıl gelecek hepimiz göreceğiz. Şimdilik hani yapman gereken şey bence ne? Yani sonuçları bekle. Bu ara kafanı dinlendir. Merak ettiğin şeyler varsa o merak ettiğin şeyler üzerine uğraş. Aranızda bilgisayar mühendisliği seçmek isteyen öğrenciler var. Gidiyorum bir kodlama öğrenmeye başlayın hafif hafif. Mesela internet bol bir kaynak. Bir şeyler öğrenebilirsiniz. Yani boş geçirmeyin. Yani bir ay boyunca sıralama tahmini yapmak. Bir anda istediğin sıralama geldiğinde bu sefer tercih dönemine giriyorsun ve kafan hala dolu. Tercih döneminde de dolu. Tercih döneminden sonra üniversiteye gidiyorsun. Yani dinlenemiyorsun. Yani ilk sene aslında yorgun bir kafayla yeni bir sezona başlıyorsun. Bence dinlen. Tamam mı? İleride çok konuşacağız da. Ee, yeniden hazırlananlar veya ilk defa girenler için yeni sezonda da bir sürü işimiz var. Zaten Temmuz'da direkt başlayacağız. Merak etmeyin. Bunların bilgisini fazla fazla vereceğim. Umarım için rahattır. Benim rahat. Ee, senin de için rahat olsun. Ben gerçekten güzel emek verdiğine inanıyorum ve bunun için gerçekten sana teşekkür ediyorum. Umarım güzel sonuçlar alacağız. Şu an beklemekten başka pek bir çaremiz yok. Bazen Discord'da buluşuyoruz, arkadaşlarımızla muhabbet ediyoruz. Ee, alta link bırakacağım, oraya katılabilirsiniz. Ee, arada beni her zaman arayabilirsin. Bir fikir danışmak istediğinde, bir şey danışmak istediğinde, bir kafana takılan bir şey olduğunda beni her zaman arayabilirsin. Ee, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Uygun olduğum vakitte emin ol dönerim mesajına. Hiç merak etme. Tamam. O zaman ne diyelim? Gelecek videolarda görüşmek üzere diyelim. Tamam mı? Ben de böyle bir boşluğa düştüm. Şimdi herkes sınava girdi çıktı. Herkes bir boşlukta. <laughs> Ben de bir boşluğa girdim. İşte bu yeni sezon videolarını falan çekmeye çalışıyorum. Ben de biraz dinleneceğim bir on on beş gün. Ama o arada tabii kanala videolar gelmeye başlayacak. Hiç merak etmeyin. Benim için de bir yeni sezon başlıyor. Bakalım tercih döneminde de zaten bol bol konuşuruz. Tamam. O zaman ne diyelim? Çok lafı uzatmak istemiyorum. Kendine çok iyi bak diyelim. Gelecek videolarda görüşürüz. İçin rahat olsun. Emeğin için çok teşekkür ederim. Güvendiğin için. Benim için çok büyük bir mutluluk bu. Umarım bu yolculuğumuzdan sen de çok keyif almışsındır. İnşallah ileride çok daha güzel meyvelerini bunların görürsün. Üniversite bir basamak ama sonrasındaki olan olaylar çok farklı olacak. Bir sürü kapılar açılacak ve o kapılar başka kapılar açılacak ve sen dört beş yıl sonra çok farklı yerlerde olacaksın ve bugünleri gülerek hatırlayacaksın. Ama bir köşede de ya bir Altuğ abi vardı bize fizik anlatıyordu dersen, bir böyle kulaklarımı çınlatırsan hiç de darılmam yani, çok da mutlu olurum. O zaman ne diyelim? Gelecek videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.